Herkese merhaba arkadaşlar. Kafa Dengi TV'ye hoş geldiniz. Ben Fatih. AYT Fizik Dalga Mekaniği Ünitesi Su Dalgalarında Kırınım konusuyla devam ediyoruz. Su dalgalarında kırınım dediğimiz şey şudur arkadaşlar. Su dalgası biliyorsunuz şöyle şöyle gelir. Bakın bir tanesi tepe olsun, hatta bir tanesi çukur olsun. Şöyle noktalı çukur olsun. Şöyle bunlar tepe noktası olsun, noktalılar çukur olsun. Burada tabii sadece tepe noktalarını görüyorsunuz pembe çizgilerde. Şöyle bir boşluğa gelir atıyorum. Neresi olsun, bir tane havzadan ya da böyle bir lagün gibi bir şeyden girmeye çalışsın diyelim bu dalgalar. Bu dalgalardaki şu boşluk büyükse veya küçükse bu dalgaların hareketi değişir arkadaşlar. Şimdi burada bu boşluğun bu dalga boyundan, yani dalga boyu dediğimiz neresi? Şurası. Lambda. Lambdadan büyük olduğunu düşünelim. O zaman nasıl devam eder? Olduğu gibi devam eder arkadaşlar. Dümdüz devam eder. Fakat lambda yani dalga boyu buradaki boşluğa eşit ya da buradaki boşluktan büyükse o zaman arkadaşlar bu dalgalar şöyle sanki tek bir kaynaktan çıkıyormuş gibi bir hareket sergiler arkadaşlar. Sanki böyle tek bir kaynaktan çıkıyormuş gibi bir hareket sergilerse işte biz buna ne diyoruz arkadaşlar? Su dalgalarında kırınım diyoruz. Gelin birkaç soru çözelim. Yani aslında şurada şöyle bakın, normalde düz olmasını bekleriz ama bunlar nasıl olur? Böyle olur. Bu da kafanızı karıştırmasın. Derinliği değişmeyen bir dalga leğeninde oluşturulan periyodik su dalgalarının dar bir aralıktan geçişi şekildeki gibidir. Yargılarının hangileri doğrudur? Bakın düz gelmiş, düz gidiyor. Demek ki nedir arkadaşlar? Dalga boyu yarık genişliğinden daha küçük. Çünkü dalga boyu yarık genişliğinden daha küçük olmasaydı, dalga boyu daha büyük olsaydı o zaman kırınım gerçekleşecekti. Bir yanlış, iki doğru. Kırınım gerçekleşmiştir, hayır gerçekleşmemiştir. Cevabımız Bursa. Bir su leğeninde şekildeki gibi kırınım deneyi yapılıyor. Buna göre hangileri yapılırsa kırınımın etkisi artar. Şimdi biz nedir bu kırınımın olayının sebebi nedir arkadaşlar? B'nin C'den büyük olması değil mi? B lambda dalga boyumuz. C de buradaki aralık. B C'den daha büyük olacak ki burada kırınım gerçekleşsin. A'nın şu uzunluğunun zaten bir önemi yok. A aslında burada gidiyor yani. A ile B alakası yok arkadaşlar olayın. B'yi arttırabiliriz. Dalga boyu artarsa tabii kırınımın etkisi artacak. Ya da C'yi azaltabiliriz. Çünkü olayımız ne? B'nin C'den büyük olması. İkisi de bu B'nin C'den büyüklüğüne katkı sağlayacağı için kırınım etkisi artar. Yarık genişliği 2 santim olan bir dalga leğeninde oluşturulan periyodik su dalgalarının frekansı 5 saniye Üzeri eksi 1'dir diyor arkadaşlar. Bu leğende kırınım olayı gerçekleştiğine göre su dalgalarının hızı <clears throat> değerlerinden hangilerine eşittir? Şimdi dalga boyuyla hız arasındaki ilişki neydi arkadaşlar? V çarpı T ya da dalga boyu eşittir V bölü frekanstı değil mi arkadaşlar? Şimdi biz frekansı verdiğine göre bizim bunu kullanmamız lazım. Şimdi bakalım arkadaşlar, 2 santim yarık genişliği olan ve 2 santimden büyük olması lazımmış. Lambdanın büyüktür 2 santim olması lazım. Yani V bölü F büyük eşittir 2 santim. F'yi biliyoruz 5. O zaman her iki tarafı 5 ile çarpalım. V büyük eşittir 10 olacak arkadaşlar. 10 veya 20. O zaman bizim doğru şıkkımız olacak. Yanlış işaretledik. 2 ve 3 tamam. Dersimizin sonuna geldik. Ekstra serimizden işlediğimiz konunun sorularını çözmeyi unutmayın. Görüşmek üzere.